Şu diğer baklar içinde sevdiğim var bir tane, çal keker, çal. Sikemin o sezimi oynayan O da asfettin. Bir hastanede da konuştun de Yok. <laughs> Vine'nız yok mu? Çok mu fakirsiniz? Android'e gelmedi mi? Bize ne amına koyayım? Artık Vine'nız var mı? Android'e geldi mi? Hele şükür amına koyayım. Çipet çip pet, çipet pet. Bunlar çipet pet ama Lezzetli ki cak, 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 En sevdiğim komedyen yeni mahallede Michael. Channel'da pis işler. <laughs> ne yapayım? Oturayım <laughs> mı? Ne yapayım? <laughs> Oturayım mı? Ne yapayım? Ne yapayım? Ne atayım? Ne <laughs> evet, Ne Ne A. Canım bana kaç olur? Seni tatlı çocuk sana uçuzdular kul muamele. Ve ona dedim ki <laughs> sen miydin sevgilim çalan? Gözüm yağma, gözüm yağma gel canım. Gözüm yağma, gözüm yağlarımız var. Çocuğum... Abi kaynana ne yaptın bize? Kapa kapıyı roman oynuyoruz be ya. Bana saçında kene var topla topla kene var. <laughs> Sen nasılsın evladım? Okulayım okul? Aman dikkat edin kendinize dikkat. Aman çok kötü. Allah sen çok büyük ya Aşkım çok içme ne olur. Yani biliyorsun aklım sende kalıyor sonra. Ya ne alakası var kıskançlıkla? Aa sensin salak. Aa, ha. Teyze Cocumuyor Sokak ne tarafta biliyor musun? Neresi acaba? yavrum? Sokak. Vallahi onu bilmiyorum evladım. Şuradan bir sorun. Ya şimdi saçmalama. Emre'nin benim çocukluğu yarak şimdi yıllar biz onun aynı takta falan uyuyoruz da hiçbir şey olmaz yani. Sen kıskandın mı beni? Sesim duyuluyor mu? Evet. evet. Kutuplarımı çağırmadım kusura bakmayın. ya uyuma, konuşalım. Ne yapardık mesela? Sen burada olsaydın mesela. ne yapardık? Oha Justin Bieber! Hello. Hakan Bey, Hakan Bey, yeni mutfağınıza alıştınız mı bakalım? Oğlum sana ne ya? Gider misin lan? Abi hadi, hadi dışarı, hadi abi, hadi abi. Bir, iki, üç. Yapsana lan. <laughs> Kalasın dünya. Yasıl oldu olacak. Hali Canım ben ayrılmak istiyorum artık ya. Bence birbirimize bir şans daha verebiliriz. Senin Allah belanı versin ya. Karşınızda Ziya Dur Beykozlu yüzüşü. Abi Vine fenomenim ya. Bir bitmedi. Amına koyayım ben. Amına koyayım. Aşkım hadi kalkalım. Tamam hesabı isteyelim. Oo saat kaç olmuş ya? O, Aşkım nereye? Aşkım hesap. Eve sıkıyor bak bak eve sıkıyor gidiyor. Size bak eve. Kes sesini be. Sus bir be. Sus. Beyler bu gece dışarı çıkmayalım ya çok yorgunum. Oh, my God. Aşkım ne yapıyorsun? Hiç ne yapayım aşkım ya? Uzanıyorum öyle. Yatacağım birazdan daha. herhalde Bize de Ziya. Arda. Papa. <laughs> Havaalanı keyfi. Karabasan gelmiş sana. Evet. Aa. Arada Bursa'dan bir bu var. 2 2-2 Ziya Cem seni sordu. <laughs> Profetör Al. Sütlaç. Oğlum. Sütlaç. Baksana oç. Bari bahçeyi çekeyim. Çok iyi mizah, müthiş. Lazlı ya. Lazlı, baksana. Evet, evet. <gülüyor> <gülüyor> Gece ha kanka Seninle bir o yana, bir, bir bu yana, yana. <gülüyor> kalmadı <gülüyor> hiç kal I'm at Jademit Point e, W slash 26 others. Jojo mu mu nasıl komik değil mi? <laughs> Sonu nerede? <gülüyor> <gülüyor> Hadi dokun içinden geldiyse Çok zoruma gidiyor. sensin. Buyurun. Ahlak masası. Kanundan kaçılmaz. Girene, girene, kazana dök, ki. Dört. Adil birader, cocu mu ya? Cocu mu ya? Ne oluyor? Amına kutu. <laughs> <laughs> passion so, the... no, ici. Et ne o est a... un. Oh, <laughs> je ne Tabi tabi alıyoruz ihaleyi. 72 trilyon mu? <laughs> Bunlar da para mı? Abi sıra çok iyi ya. Hangi <laughs> sıra? Gayri sahibi milli azla. <laughs> Aslında iyiyim gerçekten. Çapraz yatıyorum yatakta. Canım ne isterse onu yapıyorum. Barbara, manken ona Abi bu şarkı bayi ya değiştir. siktir abi. Nirvana herhalde Nirvana Grunge olan Hello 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 wow wow Uzaylar neden beko kullanmaz abi? Niye kanka? Çünkü beko bir dünya markası. Abi çocuğum Sen bir bakar mısın? Niye çaldıse? Lan gene neden geri zekalı bu çocuk ya? Derlerim ala bana tipse la la. Ayol Mose sen baltanın babasını iblazetmiş. <laughs> Aynen tipsin tiki ya mafa. Bunlar babadan oğul nesil herhalde. Bu anasını siktimi orospu çocukları, orospu çocukları babadan oğul nesil herhalde bunlar. Peki aşkım bir şey soracağım. Peki o kadar insan için neden ben?

Peki neyimden hoşlandın? İlk, ilk hava. <gülüyor> i̇lk. <gülüyor> <gülüyor> ben de seni çok seviyorum. Aşkım o hiç hoşlanmadı. Kim o takip etmişsin? Bana ne ya siktirme belasını. Allah Allah. Ya. <laughs> Ziya. Sence biraz hızlı gitmiyor muyuz? Abi ne olur yavaş dur dur gözünü seveyim ne olur abi yavaş, yavaş, abi yavaş Abi yavaş abi abi yavaş yavaş Allah Allah kendim, için kendimi zor tutuyorum Pardon. Sizde cocumuyor ama bulunur mu acaba? Ne? Cocumuyor. Pardon. Sizde cocumuyor ama baskı tişört var mı acaba? Ne? Cocumuyor ama. Pardon. Pardon. Cocumuyor ama dizisinde siz mi oynuyorsunuz acaba? Ben epeydir işsizim ya. Eee şimdi sizlere fakir whatsapp'ı taklidi yapacağım. <laughs> Pardon o içtiğiniz cocumuyor mu acaba? Aman. Tatile gidemiyor musunuz? Çok mu fakirsiniz? Bize ne amına koyayım? Seni seviyorum <gülüyor> <gülüyor> Merhaba ben Emrahansu <laughs> Gel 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 Canım. Cocu muymuş? Biliyordum. Hay Melis oraya sen eve gittin yani. Bravo alkışlıyorum aşkım yani. Bravo yani. Bravo. Hay biliyorsun ya sinir oluyorum o ya. Dedeye sahip çıkarım komşumuz bizim oluyor da komşumuz oluyor. Dedeciğim. <laughs> Örnek bir cumhuriyet kadını bugün ne giysen podyumda görmekten için mutluyorum. Ayakta alkışlıyorum. Gülümse çekiyorum. Ya bu ne? <laughs> of eve yine yalnız dönüyorum ya <laughs> Alo Bursa naber? Bizim akşam Serdar varmış mı evde Ha Berkcan alacak mıydı yandı evden Berkcanım bitiyorum ya şimdi burada olsa boynunu yapardım mesela. O da belki biraz aşağılara ne <laughs> yaptı? <laughs> amına kodum Allah sizleri kendini sevdirmeye çalışıyor da amına tü, amına kodum kaşarlar. Ananızı çekeceğim siz. <laughs> Aşkım ya, imitasyon gözlük takma artık. Çok zararlı. Yo ben hep takıyorum. Aşkım saçmalama ya, Cim falan yok. <laughs> Koyamadım yerine yeniden saymadım sayamadım. sayamadım. <laughs> Ela met geldi. Kırk yapar, bir milliçarak yaparsın kırk çocuğu yedirme. <laughs>